Murat abi, sana bir röportaj yapabilir miyim? 2 dakika bekle. Evet. Çaycılığın önemi nedir abi?
Çaycılığın ne amına koyayım? Böyle çaycılık mı olur lan?
Ya abi 2 dakika bekle. Sigaranı da dumanla komple iyice.
Ya numara çekiyorsun oğlum, bunu kırmaya ne gerek vardı yani? Ama üstüme geliyorsun da ne o zaman dur dayı de yani. Şeyle beraber bir de o...
Ye, dişini satar parasını alırsın. Hiç kimse almazsa getir Aydın'a. Anladın mı?
Ya.
Allah cezanızı versin. Sizden ben bu kadar beklemez, utanmaz adamlar.
Adam Götürün adamı lan.
Terbiyesiz. Kalk! Çok herifler siz lan. Atarım dedim.
Dur tamam, atma atma biraz.
Nedir bu lan? Hayvan adam ya.
Adam uğraşıyor.
Abi içerler, içerler.
Ay temizlemişmiş bak.
Kanka burayı da çıkaramazsın.
Çocuğun leblebilerini çalmışsın, doğru mu?
Ben çocuğun leblebileri mi çalmışım?
Niye aldın 5 milyonu?
Niye mi aldın 5 milyonu?
Uyuşturucu kullanıyormuşsun, doğru mu?
Ya abi sen bir git ya.
Leblebi çalıyormuşsun, doğru mu?
Lan ben leblebi çalmıyorum, kurban olduğum, ben leblebi satıyorum ha. 4 kere Çorum'a gidip geldim. <laughs> Aha daya sor inanmıyorsan. Yalan.
Lan yavaş lan, yavaş lan, yavaş.
Bir gün olmuş.
Oğlum sen niye oturmuyorsun? Kim bu arkadaşın?
Hocam Ali.
Otursana. Niye duymuyor beni?
Hocam bu
Alican. Oğlum dalga
Ne var ne yok? Çoğunu başı.
Yani yarın ayın biri değil mi?
Yattım sağıma döndüm soluma diyor.
Anne hangi bardak? Uçaktayız.
Manyak gerizekalı. Hayvan. Kırısı kırla. Ne oldu be? Okuz. Yandınız mı? He yandım.
Tamam ben dedim yaparım dedim. Yaz oraya dedim şey dedim. Yönü seçecekler ne karar alınacaksa alınsın dedim ya bundan sonra. Senin var ya şerefsiz.
Çaylar geldi.